Sevgili komşularım, değerli Beşiktaşlılar, Cumhuriyetimizin saygıdeğer yurttaşları, en büyük bayramımız kutlu olsun. Hoş geldiniz. Cumhuriyet bizim en büyük bayramımızdır. Cumhuriyet bizim en büyük kazanımımızdır. Cumhuriyet bizim en büyük güvencemizdir. Cumhuriyet bizim en büyük değerimizdir. Ulusumuzun kurucusu ve kurtarıcısı Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu toprakları bağımsız, insanı özgür, geleceği parlak olsun diye bu cumhuriyeti bize armağan etti. Cumhuriyetin sevgili yurttaşları, Büyük Atatürk, Cumhuriyet en çok da kimsesizlerin kimsesidir diyerek aslında hepimizi anlatıyordu. Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın demokrasi! Yaşasın Gazi Mustafa Kemal Atatürk!
Beşiktaş! Yaşasın Cumhuriyet!
Çok keyifli zamanlar geçirdik burada sizi izlerken. Yürekten teşekkür ediyorum Beşiktaş halkı adına sizlere.
Hepimiz burada olmaktan çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz. Yaşasın Cumhuriyet!
Kap da gel, haydi bayramlar. Bayrağını kap da gel, haydi bayramlar. Bayrağını kap da gel, haydi bayramlar.